Kimyada Klasikler serisi 40. soru. Tam 40'a kadar geldik. Şekil 1'deki ideal pistonlu kapta dengede bulunan hidrojen gazının hacmi aynı sıcaklıkta üzerine M kütleli cisim konularak azaltılıyor. Yani ben ne yaptım aslında? Buradaki pistonu aşağı doğru bastırıp şekil 1'den şekil 2'deki konumu elde ettim. Buna göre hidrojen gazının niceliklerinden hangileri artar? Sıkışan hidrojen gazının basıncı ne olur gençler? Artar. Basınçla hacim ters orantılı, oradan da söyleyebilirim. Ya da sıkıştırıyorum. Bunu düz mantık düşündüğünüz zaman da sıkışan gazın basıncının arttığını söyleyebilirsiniz. Yoğunluğa geldiğimizde yoğunluk ne olur? Artar. Kabın içerisindeki gazın miktarı değişmedi. Yoğunluğun formülü neydi? Yoğunluğun formülü arkadaşlar D eşittir M bölü V. Kütle sabit. Kütle sabit ama hacim azaldı. Hacim azaldığından yoğunluk arttı. Ortalama kinetik enerji. Ortalama kinetik enerji sadece ama sadece sıcaklığa bağlıdır. Soruda aynı sıcaklıkta dediği için ortalama kinetik enerji ne olmaz? Değişmez diyoruz. Ortalama kinetik enerji değişmez. Bize artanlar sorulmuştu. Cevap D seçeneğidir.